Fight!
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. Eşkıya, gang, gangsta, çete, zincir, kete, roka, koka, bela, girersin şoka. Hela, sana gelir şela, sidikle. Bam, ratatatam, kam, mekanı yeridir tam, dan, alnını şafağına zang zang zang, Glock ses çıkarır, bang bang bang, Killa flow mister, yürek ister, bizde abi de fayta, faytacı sister, tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan, hazırlanın, Hortum twister, hey, incredible day, hey lan zımbo, senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz, kardeş için can verirdik. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bar, sansar, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim, yol uzun, hile, çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.